<laughs> Hayır, siyaset uzmanı da değilim. Ben aslında ekonomist de değilim. <laughs> Yani <laughs> bundan önce piyano çalıyordum. Nerede çaldığımı da söylemeyeceğim. Ve oradan da kovuldum. Dolayısıyla bir tek televizyon programı yaparak hayatımı kazanabiliyorum. Tanrı sizden razı olsun ki hala izliyorsunuz beni. Çünkü bazı yorumlar 30 yıldır izliyorum bu herifi. Bir söylediği doğru çıkmadı diyorlar. Ben de soruyorum. Kardeşim 30 yıldır niye izliyorsun o zaman? Ne zaman öğreneceksin benim bir işe yaramadı?
Şu anda offshore swaplar tarafına baktığımızda offshore swapların anlamı haftalık repoları fonlamak mı, geç likiditeyi fonlamak mı?
Yani onun vadesine bakmak lazım. Yok, o şekilde bakmamak lazım.
Mesela aylık vadede.
Evet, aylık vadede o Londra'da Türk lirası borç alıp vermenin maliyetini gösteriyor. Tabii o bu Merkez Bankası'nın çok değişik faizlerinden etkileniyor. Ama aynı zamanda Türkiye'nin CDS riski de giriyor işin içine. Şimdi oralarda faizler 14,5'a 15'e.
Türkiye'nin CDS'lerine bu arada bir CDS rakamı da hatırlatayım izleyicilerimize. Son gördüğüm 566.75 yıllık CDS rakamı.
Tabii bunu kesinlikle hak etmiyor Türkiye. Yani şu kötü yönetim de dahi hak etmiyor ama dediğim gibi yani bu akşam Wall Street'teki rally de biz bu yayına başlamadan Biden kazanacak rallisiydi. Yani insanlar kenarda oturup sonucu görelim demiyorlar. Profesyonel yatırımcı olarak işleri bu değil.
Hı hı.
İşleri başkası adına risk almak. Çünkü başka türlü para kazanamazlar. Dolayısıyla şimdi Biden satın almaya başladılar. Bence mantıklı bir karar. Yani ben anketlere bak. <laughs> Hayır, siyaset uzmanı da değilim. Ben aslında ekonomist de değilim. <laughs> Yani <laughs> bundan önce piyano çalıyordum. Nerede çaldığımı da söylemeyeceğim. Ve oradan da kovuldum. Dolayısıyla bir tek televizyon programı yaparak hayatımı kazanabiliyorum. Tanrı sizden razı olsun ki hala izliyorsunuz beni. Çünkü bazı yorumlar 30 yıldır izliyorum bu herifi. Bir söylediği doğru çıkmadı diyorlar. Ben de soruyorum. Kardeşim 30 yıldır niye izliyorsun o zaman? Ne zaman öğreneceksin benim bir işe yaramadı? Neyse kusura bakma. Bu konuda iki konuda çok doluyum.
Estağfurullah hocam.
Bir, söylediği çıkmadı. Sanki ben veriyorum kararları. İki, <laughs> ses kötü. Ses kötüyse kabahat bende değil, gidin rejiye vurun. Neyse şeye gelelim. Yani anketlere göre kazanacak ve senatoyu alacak. Ama ortada iki sorun var. Bir, utangaç seçmen. Türkiye'de de bunu çok görüyoruz. Bunun miktarı bilinmiyor. Çok yüksekse, yani utangaç seçmen Trump seçmenidir muhtemelen. Miktar çok yüksekse Trump yine kazanabilir. İkincisi, Amerika'da oy verme çok liberal, relax bir olay. Yani posta ile verebiliyorsun, arabanı sürüp verebiliyorsun, 30 gün önceden verebiliyorsun. Sandıklar kapandıktan sonra postayla gelen oyları da kabul ediyorlar bazı eyaletlerde. Dolayısıyla o gece iki taraftan bir çamura yatarsa, Ya da Cumhurbaşkanını seçmek için 270 delege kesin bir şekilde eyaletler tarafından onaylanıp kabullenmezse şey başlar, mahkeme süreci başlar. Ve bu sene sonuna kadar sürebilir. O yalnız bizim için değil, bütün dünya için çok kötü bir senaryo. Çünkü ne olacağı hiç belli olmayacak. Ve bu süre zarfında eğer piyasalar durmasa dahi reel ekonomi duracak. Çünkü Biden'ın yardımcı olacağı sektörler var. Trump'ın yardımcı olacağı sektörler var. Mesela Trump fosil yakıtları seviyor, oraya destek veriyor.
Hı hı.
Biden daha yeşil, çevreci. O işte yenilenebilir enerjiye destek verecek. Yani hepsinin çok geniş programları var. Hangi sektörlerin destekleyip mi, hangilerinin frenleneceğine dair. Dolayısıyla bütün reel sektörde işler durabilir. Ve o zaman deflasyon, resesyon ve finansal kriz üçgeni arasında çok sıkışan bir dünya ile karşı karşıya kalırız. Bu korkutucu bir senaryo. Olasılığını da %20 civarında görüyorum.
Peki gelelim şimdi biraz Türkiye'ye doğru. Çünkü işte bahsettiğimiz Amerika seçimleri bizi ve işte az önce bahsettiğiniz gibi sizin Rusya'yı olumsuz etkileyecek eğer Biden gelirse. Diğer taraftan zaten pandemi sürecini yaşıyoruz. Diğer taraftan Doğu Akdeniz ayrı, Fransa'sı ayrı, Yunanistan ayrı, Azerbaycan, Ermenistan arasındaki gerginlikten kaynaklı olarak Türkiye'nin pozisyonlanması ayrı. Aslında birçok konuyu bir arada konuşuyoruz. Pek çok cephede asker göndermiş durumdayız. Dolayısıyla o taraflarını da bu işin elbette düşünmek lazım.
Evet.
Hani işin içerisine rakamları da soktuğumuzda işte enflasyon oranı, açıklanan enflasyon buradaki Merkez Bankası'nın ortaya koyduğu faiz oranıyla makasın çok fazla açılmış olması, TL varlıklara doğru yönelmeyi biraz daha çekimser kılması vesaire üzerinden baktığınızda nasıl bir hikaye görüyorsunuz önümüzde?
Valla bence en büyük sorun ekonomi yönetiminin bambaşka bir dünyada yaşaması. Yani onlar işte kapitalizmin saldırılarına karşı direnen, kapitülasyonları ortadan kaldıran, yepyeni bir ekonomik modele geçip Türkiye'yi şaha kaldıracak bir dönemden bahsediyorlar. Ya ben şahsen bunları göremiyorum. Yani Sayın Davutoğlu Başbakanlığı ne zamandı tam hatırlayamıyorum. Ama onun işte malum 2000 maddelik yapısal reform taslağı vardı. O günden bu yana biz 5 defa ekonomik model değiştirdik. Bundan bir yıl önce yüksek katma değerli, yüksek teknolojili üretime geçiyorduk. Şimdi bundan vazgeçtik. Rekabetçi kurun altında yatan şu ucuz iş gücü ve Türkiye'deki fabrikaların ve diğer bütün varlıkların dolar bazında değerinin düşüp gelip yabancıların onları satın alması. Şimdi bu modele geçtik. Bakalım bu ne kadar sürecek açıkçası. Bunu da bilmiyorum. Ama bence yani bugünden yarını düşünmeyen Tedbir almayan ve sadece günü kurtarmak için o gün işine ne geliyorsa o yaptığını kılıf bulan bir yönetim var. Bunun muhakkak değişmesi gerek. Yani partinin veyahut da Sayın Cumhurbaşkanı'nın değişmesi değil, politikaların değişmesi gerekiyor. Bizim artık bir noktada bir karar verip bazı zararları göze alıp uzun vadeli politikalar üretmemiz gerekiyor. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Bir, ben Biden Türkiye için kötü olacak demiyorum. Piyasalar böyle oluyor. Bence Biden'la uzlaşmak çok daha kolay. İki tarafın da istedikleri var. Ortada bir nokta bulunur eğer gönül varsa böyle olmaya. Bunun ihtimalinin de gün geçtikçe yükseldiğini düşünüyorum. Çünkü senin bahsettiğin sınır dışı veyahut da sınır ötesi sorunlarımızın çoğunda karşımıza Putin çıkıyor. Ve Azerbaycan'da yolumuza çıkmamak haricinde hiçbir konuda Türkiye'ye destek verdiğini görmedik. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'la Putin arasındaki ilişkinin kullanışsallığı azaldı. Dolayısıyla eğer Biden, ve bunları söylerken Türkiye'nin menfaatlerini kastediyorum, Türkiye'nin menfaatlerini koruyacak tekliflerle karşımıza gelirse o zaman bir çözüm bulmak bence imkansız değil. Bu da pek çok sorunu aşmamıza yardımcı olur.
Şimdi
İçeride maalesef çok, pardon, söyle, hayır, yok.
buyurun buyurun, siz devam edin. Konuyu hiç bölmem.
İçeride çok zor yani girmek istemiyorum, insanların moralini bozmak istemiyorum ama şu basit, yani konu şu: bir, ekonomiyi kapatacaksın kısmen veya tamamen kapatacaksın. Bunun akıl almaz bir zararı var. Kabul ediyorum. Yani belki milli gelirin %3'ü 4'ü kadar, hatırlayalım ikinci çeyrekte %10 daralmıştı. Hadi bunu 4'e bölelim, %3 civarında bir zararı var. Bu da 21-25 milyar dolar para eder. Birinin bunu tazmin etmesi lazım. O parayı nereden bulacağız? İkincisi, tamam, faiz 400 puan artırdık, derhal kurda istikrarı sağlarız. Ama o zaman kredi bulmak imkansız olur. Kredi maliyeti çok yükselir ve Türkiye yine resesyona girer. Açıkçası Türkiye'yi resesyondan kurtaracak bir senaryo görmüyorum. Bu noktada Türkiye'de resesyonun daha hafif geçmesi, her resesyonda kahrolan işsizler ve fakirlere yardım edilmesi ve bir an önce salgının bastırılması odaklı bir politika izlenmeli. Bu da çok kolay bir şey değil. Maalesef AKP kazan kazan anlayışı üzerine 18 yıldır politikasını yürütüyor ve çoğu zaman da ya şansı yaver gitti ya çok ustaca şeyler yaptı, kazan kazanı sağladı. Ama şimdi kaybet daha az kaybet şeyine geldik. Tercih noktasına geldik. Ve bu konuda her hükümet zorlanır. Benim şahsi fikrim, ekonomiyi kapatıp faiz arttıracağız. Ondan sonra bütün zaruri olmayan harcamalar kesilecek bütçede. Hatta belki yani geliri belli bir düzeyde olanlara afet vergisi konulacak. Ben buna da karşı değilim.
Hı hı.
Merkez Bankası'na tahvil verilip karşılığında para alınacak, fakirlere dağıtılacak.
Ve IMF'nin, Dünya Bankası'nın bu konuda kredileri var. Standby kredisini kastetmiyorum. Covid kredileri var. Onlardan yararlanılarak fakirlere ve muhtaçlara yardım dağıtılacak. Bunun dışında bir senaryo görmüyorum. Eğer Türkiye'de hakikaten, ben buna Fahrettin Koca da dahil, aşının 1-2 ay içinde gelip bizi kurtaracağını düşünen varsa şaşırırım onlara. Yani şakadan ibaret. Böyle bir şey yok.